üç, iki, bir, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Minecraft'ta mı ne mi yapacağız? Tabii ki de. Hmm. Bunlar ne? Ne bunlar? Ne? Tabii ki de ev yapacağız. Arkadaşlar takur tukur ses geliyor. Yani videoyu durduruyorum. Şimdi başlıyoruz. Evet, önce ne blok seçeceğimize karar verip geliyorum. Evet arkadaşlar, bloklarımızı seçtik. Bunları da gördünüz. Ben bunları böyle tok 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 yaparım. Biraz yaparken videoyu anlatacağım bazı anlarda. Evet, şimdi başlıyoruz. Evet. Ay koyayım. Çünkü video o zaman ee, çok uzun oluyordu, ben koyuyorum. Bazı anlarını göstermeyeceğim size. Hmm. Şimdi yapıyoruz. Ben bu alt, alt kısımlarını yapıp geliyorum. Arkadaşlar büyüklüğünü ben yaptım şimdi. Uç, uçma anına geldik. Şimdi kaç kilo kaç kilo olacağını karar veriyoruz. Biraz uzun olacak. İkinci katını da yapacağız. İkinci katı onu söylemem. Çok uzun oldu. Vallahi o kadar uzun oldu ki. Bu şimdi alt, alt katı mı olsa üst katı. Azıcık üst kat olacak. Şimdi ben alt katı yapayım. Vallahi alt katın şeylerini hazırlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, katını belirledik. Gördüğünüz üzere böyle olacak. Keşke gri merdiven olsa da koyarak. Maalesef bu beyaz merdiveni koyuyoruz. Bu ne be, çok çirkin oluyor ama. Neden buralar gri olacak? Buraya camları koyacağım. Camları yeri böyle gri olacak. Şimdi ben köşelere yapayım bence. Köşeye karelerini koyarım. Biraz da hızlandıracağım biraz videoyu. Evet. Hızlandırdım, şu an yapıyoruz. Evet, yapıyoruz, yapıyoruz, yapıyoruz. Çok çok hızlı oldu bence. İş. Eh, yapıyoruz işte. Böyle kafamıza göre yapıyoruz. Kafamıza göre yapıyoruz. Ne kafa, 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 kafa işte, kafa. Yani bu kafa gitti, kafa gitti. Böyle oyun olur tabii, değil mi? Hadi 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 yürü bakalım. Sıkı da başım ettik dur. Bugün yana hara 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 gayret. Sıkı dola gayret. Başımı hep de bir dik dur. Buraya gayret. Sıkı dur da gayret. Başımı hep de bir dik dur. Buraya Gayret, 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 gayret. Kardeşimin şarkısını söyledim. Çok da o şarkıya bayılıyorum ben. Ne yapacağım ben buraları ama şimdi. Sonra burada kaç kare oldu? bir, iki, üç, dört. dört kare burada. Burada da dört kare olması gerek. Ay akşam oldu ya. Hadi. bir, iki, üç. bir, iki, üç. üç kare. Evet inşallah. Burada da mı gri yapsam? Bence de. Gri yaptım. Evet, hadi gel yakışıklı dost çok mu bir dakika. Bir gülüşüyle kalbimi çaldı. Akşamına ayı çok güzel ya. Güneş sana doğru geliyor. Ben gidiyorum, o uzaklaş. Allah, ben de eve uzaklaşıyorum. Wii, wii. Ya çok eğlenceli böyle uçmakta ya. Evet, ben yarısını yapıp tamamlayıp geliyorum. Bir de yatacağım ya. Evet, evimize gidiyoruz arkadaşlar. Evimize gidiyoruz. Akşam oldu. Selamünaleyküm kedicikler. Ne bakıyorsunuz? Video çekiyorum. Miau. Hmm, çok tatlı. Bu sefer de pembe yatağını açacağım. Kardeşim bu ne biçim sabah olmak ya. Bir uyudum, hapş hapş dedim, sabah oldu. Evet, bu evi, bu evi de göstermemi istiyorsanız videonun devamına. Evet, yapıyoruz şimdi, yapıp geliyoruz. Evet. Camları oraya tamamladık. Şimdi buralarda beyaz olacak. Sonra ben buranın çatı katını yapacağım. Sonra merdivenleri koyacağım. Ee, içerinin devamını ne yapacağız? Ben buraya bir tane park yapayım ya. Kıyamam ya ben böyle güzel. Bahçesini yapayım. Hatta bahçede balkon yapacağım. Balkon. İkinci katı balkon yapacağım. Söylemiştim ya. Söylemiştim galiba. Neyse. Ben unuttum video çektiğimde. Biz dün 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 video çekmeyi unuttum. Ee, bugün video çekemeyeceğim. Evet, ben bunu yapıp geldim. Arkadaşlar videoyu durdurdum çünkü ezan okunuyordu da bize. Şimdi çatı katını yapacağız. Hemen buralara boş bırakmışız. Şu an başka bir odaya geçtim. Annem evi süpürüyordu çünkü. Şimdi burada böyle olacak. Bu arada yerleri yaptım, fark ettiyseniz. Bla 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 la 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 la. Ee, isterseniz bana bir ev dekorasyonu söyleyebilirsiniz. Ben de e, ya da e, böyle evlerde nasıl yapacağım işte bloklardan söyle. Hangi renk bloklar işte e, diyelim beyaz blok, sarı bloklu ev yap. Mesela da kırmızı bloklu ev yap. İşte öyle bir şeyler söyleyin ya. Söyleyebilirsiniz yani. Söyleyin demiyorum, normal böyle hemen söyle söyle diye abartmıyorum. Siz söyleyebilirsiniz. Yine akşam oldu ya. Bu çatının yerinde tamamlayayım. Of, akşam oldu. Bu sefer de bura ne diyorsunuz? Bu arada benim parkurum da orayı göstereceğim. Şimdi diğer evimde uyuyacağım ben.
Burada ben kardeşime yaptım evde. Kardeşlerim. Duydunuz mu sesi? Bu ne? Motor sesi. Ya bu motor sesinden de bıktım. Bunlar bu, bu cidden bu cam levhadan ne mi yapacağım diyorsun? Birazdan öğrenirsiniz. Ben YouTube'da gördüm de adam reklamdan. Adam reklamdan böyle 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 balkonlar yapıyordu da onlardan da balkon yapacağım. Çok güzel balkon olmuştu ama sonunda da çok güzel ev yapmıştı. Ben onun değişik evini yapacağım. O başka oyunda, ben başka oyunda çektim. Ben Minecraft'ta, o da Minecraft'ta benzer bir tane oyunda, oyunda çıkmıştı. Yapıyoruz. <laughs> Yapıyoruz. Kafamıza göre yapıyoruz. Yani kafama göre yapmıyorum da ben kendim ilk düşünüyorum. Af, daha bunun parkı da var ya. Parkı. Ulan park yapmasak olur mu abi? Yapmasak olur mu? He, payı yapmasak olur mu? Ne olur? Havuz yapak. Ne olur abi? Tamam. Havuz yapacağım. Karnım gurulamasından video bitti. Şaka yaptım şaka. Bitmedi bitmedi. Tamam. Ben şimdi durdurup yapayım, video uzun oluyor çünkü. Hadi ben durdurup yapayım. Evet arkadaşlar, ikinci kata geçtik. Birinci kat bitti değil mi? Bakın. Şimdilik <laughs> değişik. Bu ne, yüz değil mi? Bakın arkadaşlar, bu kapılar az. Şu camlar da göz. Şu beyaz merdiven de değil. <laughs> Beyaz değil mi olurmuş be? <laughs> Ben kafama göre gülüyorum yani, yapıyorum kafama göre çatıda ama çok güzel oldu bak. O da burada da bir değişik bir şey. Burada da böyle üçgen şekli merdiven. Arkadaşlar bakın, bu yukarıya mı çıkıyor, aşağı mı iniyor? Şaka yapıyorum. Bakın bu da böyle çok güzel televizyon değil mi oldu? Bu da böyle desenli mesenli. İşte ben ikinci katın duvarını yapıp geliyorum yine. Arkadaşlar size tahtayı göstereyim. İlk böyle koyuyorlar böyle tahtaları. Bir yerine yapıp size göstereceğim. Böyle tahtaları koyuyorlar. Gördüm öyleydi. Tahtaları koyuyorlardı böyle. Tam oldu değil mi? Sonra da bu cam levhalarını üstüne diziyordu. Kardeşim bu ne? Cam levhası mı? Allah'ım bu ne biçim cam levhası? Cam levhası diziyordu ama ben öyle gördüm. Arkadaşlar siz ben ben cam dizeceğim, bu ne cam levhasını? Ağzımın onu karayım. Bu ne lan? Lan bu ne biçim cam levhası? Ben böyle cam koyacağım, normal cam. Hep böyle camlar koyuyordu. Nasıl değil la, böyle miydi? Yok yok, ilk camları koymuyordu. Bakın şöyle.
Böyle bir yerini göstereyim size. Evet. Şurası böyle camlar koyuyordu. Kapatıyor mu? Evet, böyle oluyordu. Bakın böyle yapıyordu adam. İşte ben gösterdim şimdi siz. Yanlış yapmışım burayı ben. Arkadaşlar siz böyle köşesini yapacaksınız. Böyle yapacaksınız köşe. Devamında yapacaksınız ya tabii. Hem sempatik hem yakışıklı dost çok mert bir delikanlı bir güç. Kalbim çaldı. Evet böyle işte ben yapıp geliyorum bu. Arkadaşlar yapayım derken az önce domuz dönüyordu. Dön la. Şimdi ben video başlattım diye. E, neydi? Re, rezil olmasın diye dönmüyor tabii. Bu ne biçim domuz ya vallahi. Aynı domuz da bizi çek. Rezil olmasın diye dönmüyor videoda da. Ah domuz sana bak dön dedim lan. Dön lan. Dön lan. Hemen sen kaç demedim kim neyse ben yapıp geliyor. Arkadaşlar ben çitleri koydum şimdi. Ne yapacaktım ben? Hep böyle miydi? Yok buraya cam. Cam olacaktı değil mi? Böyle miydi? Öyleydi galiba. Yok böyle değildi. Böyleydi. Evet camları böyle diziyorduk. Ben yapıp geliyorum. Yapayım hatta ben. Bu ne şimdi? Yine bak ses çıkardı bana. Video bozuluyor. Aslında hep ben tokur tokur ses çıkarmıyorum. Hep böyle araba diye çıkıyor. Vallahi bu ne biçim sesler? Evet yapıyoruz, diziyoruz, diziyoruz. Video şimdi kısa oldu. Uzun oldu hatta. on, on dakika. on saat. on saat mi dakika da mı? Şu an hiç on dakika oldu. on dakika. Böyle video çekiyorsunuz. Şu video falan çekiyorsunuz. Ee, buradakiler dakika oluyor. Ay, buradakiler saniye oluyor. Ee, sağ taraftakiler saniye oluyor. Sol taraftakiler dakika oluyor. Bir dakika. Şu an ben on bir dakika mı? Lan bu katil mi oldu? on dakika değil miydi o? Lan bu katil oldu valla. Bak neydi söyleyeyim. En son gördüğünü o onu iki geçeydi. Yine akşam oluyor desem daha doğru olmaz mı? Evet akşam oluyor. Fark ediyorsanız ekran karardı. Akşam oluyor çünkü. Ya hızlı ol hızlı ol. Hadi netice. Video uzun oluyor. Ama uzun olsun, siz uzun videoları çok izliyorsunuz. Kısa videoları hep siz çok izliyorsunuz. Ona göre ben de. Eee, kısa video kısa video katili oldum. Ben de kısa video katili. Hatta ben şöyle yapayım. Bakın akşam oluyor dedim, akşam oluyor. O zaman saat saat kaç oluyor la?
Allah saat kaç oluyordu? Öğlen burada bakın burada ay ee, burada güneş ay, ay geliyor ya, ay mutlu, güneş geliyor diye üzülüyor. Çok saçma. Ha, bu ne ara oldu? Bu kadar. Hem sempatik hem yakışıklı dost, çok mertliydi. Bu arada elli yedi abone olduk, çok mutluyum. Vallahi ben az ab- abone olsam bile mutluyum. Mutlu mu? Mutluyum mutluyum. Domuz dönüyor mu diye baktım ama dönmüyormuş. He sapık olmayayım niye sapık olmayayım. Ee, inek sen diyorsun. Buradaki ne lan? Ha güneşmiş. E buradaki de ay ay ha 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 diyor. İnga inga ezdi onu. Köle mi yaptın lan? Ben en çok sabah günlerini seviyorum. Çok sabah günleri. Vallahi hangi günleri seviyorum hiç bilmiyorum. Akşamları hiç sevmiyorum ben. Akşamları hiç geceleri yatamıyorum. Bir de tatil oldu, arkadaşımı çok özlüyorum. Tatil günleri ben hiç sevmiyorum ya. Vallahi kankamla video çekmek istemiyorum ama kankam oy oyunlara girmiyor. Girmiyor. Konuşamıyoruz zaten, Roblox'ta ancak konuşuyoruz. Aramada yok Roblox'ta. O yüzden ben Roblox'ta çok video çek çekiyorum zaten. Roblox'ta en çok video çekiyorum. Roblox'ta en çok ne videosu çekiyorum ya. Arkadaşlar en, en çok ne videosu istiyorsanız like atın. Sesi duyanlar da like atsın. Valla bir saniye. Ay yanlış yapmışım ben buralara. Buralara da cam koyacakmışım. Zaten bura tamam. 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 Ne o? Evet yaptım. Böyle olacak. Çatı olmayacak. Vallahi bakayım dışarıdan nasıl gözüküyorum. Çok merak ediyorum. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Ben bakacağım ilk önce. Arkadaşlar baktım ben, çok komik olmuş. Gösteriyorum size de. Gülmeyin ama gülmek yok. Gülmek yok. Çok komik olmuş. Bu ne? Bu ne? Gözünü bu ne? Ne? Bir şey ben yanlış unutmuşum. Ne yapacakmışım söyleyeyim. Bakın buralara uzattıracaktım ama uzattırmayı unuttum. Ama daha bir de havuz var arkadaşlar. Ben havuzu yapayım. Yatayım ilk önce, yatıp geleyim. Arkadaşlar ben havuz yapmayacağım. Hadi bay bay. Sizi çok seviyorum. Bay bay.